Şeytan stratejisinden kredi çıktı beş tane ve karakter açıldı. O yüzden videoyu burada başlatmak zorunda kaldım şimdilik. Ve bir tane daha var galiba. Bu sondu. Ha, bir tane daha varmış. Ha, bu da yok, o kadar yavaş değil o. Neyse şimdilik şöyle bir şey yapalım. Grom'u da bir K yapacağım bu arada bu videoda. Yılan deliği kötü bir haritaydı. O yüzden hokey daha mantıklı burada. Burada kodla falan oynarız. Ha, burada şu varmış. Tamam, güzel. Ya Supercell burada bu şeyleri de koyuyor. O sıkıntı oluyor birazcık. Onları koymuyorsa bu teklifi almayı düşünüyordum ama onları koyduğu için almadım. Yani almıyorum. Stratejisi açmak şimdi mantıklı değil şu anlık. Bu arada bu şeytan stratejisi yani meleklerden daha iyi. Yani ödüller açısından daha iyi ama özellikler daha kötü. Ben sevmiyorum açıkçası. Rakibe gelince durduramıyorsun falan. Bu arada uzun zaman sonra kupa kastım yetmiş iki bin oldum. Ee, beni alkışlıyorlar buradan. Şuradan bak, bakın beni alkışlıyorlar. O yüzden size like atın ve abone olun. Burada görev var. Görevi tam tamamlamadım çok fazla. Yani altı gün falan var daha yine yaklaşık. Burada da birkaç tane ödül var. Bu arada neyse, şurada efsane stratejisi beş tane stratejisi falan var. Burada bir tane efsane var diye biliyorum. Evet. Şimdi maç oynayacağız. Ee, bu genellikle kendim de yapıyorum bunu. Challenge yapmayı denerim. Kaybedersem falan. Yani maç oynayacağım mesela üç ve üç. Kaybedersem stratejisi açacağım. O yüzden ilk maçımızı geçelim hemen. Neyse burada oynayalım. Ama eyvah. Bu arada maçı kaybedebilirim çünkü şeye bakmadım. Şu şeytan özellikleri o sıkıntılı ya. Onu sevmiyorum. Neyse bir dahakine bunu oynamayız. Şöyle yapalım da şimdi olmayacak ama. Aslında güzel başladık. Bu kadar fena değil. Şöyle yapalım. Tamam, öldü o. Hmm, şimdi şöyle. Tamam, öldüm ama adamlara gole gidiyor gibi. At, atlarlar büyük ihtimalle. Tamam, atamadılar, güzel. Hmm. Şimdi orada bir adam görünmez oldu. Oğlum bu kral niye atlıyorsun ki böyle? Neyse atamaz onlar da bence. Evet, atamaz zaten. Neyse o kadar da önemli şu anlık. Şu anda bir gidiyoruz. Şöyle de bir emojimiz var. Aksesuar hepsi yetişmedi. Sadece bir tanesi yetişti. Kral atlar büyük ihtimal, evet. Öyle bir oyuncu. Ha şey ya, bir de ulti daha hızlı oluyor büyük ihtimal, o yüzden attı. Lan Edgar hadi. Neyse adam internete gitmiş olabilir. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Neyse. Ee, şöyle yapalım. Hmm. Gol yedik gibi ya, şu an döndüremeyiz.
Neyse maçı kaybedersem koymam o zaman. Maçı kaybettik yani aç, açacağız, açıyorum şu anda. Ben bir maç kazanıp geleyim sonra da elmas kapmaca oynayacağım. Neyse şöyle yapalım. Zaten ender verdi, bir şey yok. Ben bir maç kazanıp geleyim burada. Neyse arkadaşlar maçı kazandım gördüğünüz gibi şu anlık. Ne şurada strateji falan var. Bu arada bayağı bir yavaş açıldı bu arada. Yani bayağı fazla olarak. Neyse diğer maçımıza geçelim. Stratejisi açmıyorum şu anlık. Neyse maç başladı şimdilik. Oğlum ne güzel lan. yetmiş altı. Ama yazıyla. Tamam biri öldü büyük ihtimal, ölmedi. Böyle yapalım o zaman. Yani çok kötü attık aksesuarı. O yüzden şimdi telafi ediyoruz onu.
Never break, always fight,
Şöyle yapalım ama ölmedi o.
do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Yani ben öldürmedim açıkçası. Oğlum bu ne lan? Ben bayağı iyiydim ama. Onu shorts olarak atacağım zaten. Oradan izlersiniz.
I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I
Tamam koltuğu. Tamam şöyle yapalım. Hadi. Tamam. Tamam güzel ya, sekiz elmasımız var. E, on olabilir bence şu anda. Evet zaten adamlara bir tane var.
time to kill, I got time to feel, I I know life's short, so real, but
Tamam sen onu da al. Tamam öl. Bu e, neydi lan bu ölmedi. Ama Crow ölebilir şu anlık. Ölmedi tamam. Hmm, şimdi adamlar bu arada bizim adam bulamadı. Şöyle yapalım. Bir tane daha tam güzel. Az önceki aksiyonun aksiyonu telafi ettik açıkçası. Neyse kazandığım için yine açmıyorum. Tam güzel bir takım geldi. Ali sekiz yüz gram. Tam karşı takım bizden daha şey komplar. Daha kötü bence.
they wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy.
Eyvah.
Track after track, I work on the shit daily.
Tamam güzel.
Pass me the jack, right as fuel, got me hazy.
Böyle yapalım bir de.
About to unpack all these things I've been chasing.
Tamam ölmedi.
I got visions in my head, like memories after death. To be
Ama adamlar güzel dojluyor da ben de kötü atıyorum bir tık.
of something you can forget. I'm living up every breath, I battle and be led.
Tamam Tera beni çekemedi. Tera öldü, ölmedi.
I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
Tamam şimdi öl. Tamam ölmedi. Şey ulti bastı. Lan gölge de beni bırakmıyor ha. Tamam şimdilik şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Hadi. Tamam güzel. De Tera ölmedi hala ya, öyle bir şey yok. Tera'yı öldürüp elmasları almıyoruz ondan zaten. Tamam güzel. Adam hiper açtı şimdilik. Kullan direkt hiperi. Tam bu iyi oldu en azından, kimseyi öldüremiyor çok fazla. Bir kişi öldü sadece. Şöyle yap, eyvah. Maç kaybedecek gibiyiz. Ali de dalmadı. Ben ya dalmaydı yani bilmiyorum.
Ne şimdi şöyle yapalım. Şöyle ya. Kaybettik değil mi? Evet, kaybettik. Lan terörlü zannettim ya, neyse. Neyse güzel oynadık gibi ama o kadar aa, düşük kupaymış adam zaten. Bence Ali düşük kupa, bakalım. Evet, on bir zaten. Şimdi düşük kupa ama yine kay yine de kaybettik. Neyse bir tane açalım o yüzden. Ve yine bir şey vermedi. Ne şöyle bir emoji atalım ilk önce. Tamam, güzel iki yıldızla başladık. Tamam. Mortis'i öldürün artık. Ama o yaşamasın daha fazla. Oğlum Mortis neymiş böyle ya? Harbi ölmedi ha. kırk canla kurtuldu orada. Tamam, bu Leon kötü oynuyor gibi. Noob gibi birazcık. Hmm, şimdi sıkıntılı işte bu. Bunu tutturamadım ben. Onları alabilirim normalde. Ne şimdi şöyle yapalım hemen. Hızlı bir şekilde şöyle, tamam. Adam dönüyor, ben. Sen bize atamazsın o ultiyi çok fazla. En azından bana atamazsın. Diyelim. Tamam, güzel. Leon öl artık. Leon diyorum. Mortis. Tamam. Leon <clears throat> ışınlanmış yeni girecek zannettim. Girmedi. Güzel. Tamam, okey. Hadi. Eyvah. Tamam, bizim Mortis ölse o kadar problem yok. Zaten biz geldik. Şimdi kim kimin elmaslarını alsa geri sayım başlayacak. O yüzden bir tık dikkatli oynamalıyız. Şöyle yapalım. Ultiyi kötü attım. Aksesuar da boşa gitti. Şu anlık biz öndeyiz ya aslında elmas olarak. Neyse Mortis <clears throat> hiper atacak diyecektim, atmadı, güzel. Tamam, Mortis geldi. Mortis diyorum. Leon geldi, tamam. Leon alırız herhalde, evet. Şu an kazandık gibi. Şöyle bir adamı kalp atalım. Tamam, Mortis hiperi şimdi kullanacak, kullanmayacak artık çünkü öldü zaten. Tamam, Leon onu öldürse çok fark etmiyor. Neyse bu maçı da aldık güzel bir şekilde. Şu Mortis'i tebrik edelim. Ya bu sefer maçı kazanamazsam efsane star hediyelerinden birisini açacağım. Onu da söyleyeyim. Evet, Dynamike ve Fang var bizde. Karşı takımda Leon, Crow ve Piper var. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Dynamike güzel oynarsa maçı taşıyabiliriz. Abi bizde iki tane atıcı var. Şimdi adamlar Leon'la mı sıkıntılı bence. Tamam, Crow öldü. Tamam, öldü mü Leon? Tamam, güzel. Böyle Crow'e de hasar. Crow bir tane daha vuralım. Tamam, Crow öldü. Güzel, tamam. Piper güzel oynuyor gibi. Yani doğrulamayı başarı ya da ben vuramadım az önce. Tamam, şu an ısındık gibi. Çünkü ilk başımda az önceki. Yani az öncekiler. Yani ilk başlarım da diyelim. Neyse şuradan Şey yapalım şöyle. Tam Leon. Eyvah. Tamam güzel. Aldım mı? Alamadım. Tam Crow öldü. Ta sadece Leon kaldı. Tamam güzel. Şöyle yapalım. Tamam. İyi. İyi gibi. Tamam Leon'u gördüm ben. Ha, diğerleri görmüş zaten, neyse. Tamam Piper bana vuramadı ve aldık gibi ama. Oha. Oo. Şöyle bir ult e, aksesuar hepsini saydım. Neyse bütün elmaslar bende, ben biraz geride duruyorum açıkçası. Defans yapmayı çok seviyorum. Direkt atak seviyorum ben daha fazla. Yani dodge'lamak falan daha iyi bende. Bir tık. Tamam şöyle yapalım, artık alamaz zaten. Tamam güzel, bitti oyun. Ve yıldız oyuncu kim acaba? Benmişim, güzel. Kaybetmem için efsane stratejisini açmıyorum. O yüzden şunları açacağız zaten. Şunlar açıyor kendiliğinden. Ne şimdi şurada bir şeytan e, kostümleri, onların onları denemedim. Şu ikisini denemiştim. Bunlar önceden var zaten. Şu yeni gelen üç kostüm var bende. Ben gidince öyle bir video yapacağım. Buradan yirmi sekiz tane var. Buradan iki tane daha gelecek. yirmi altıya düşecek. Şuradaki daha alsak bile hepsini yirmi üç oluyor. Yani almayı denmez şu anlık. Birkaç gün sonra zaten video bir şekilde açacak zaten. Ve şu anlık video bitti gibi. Ben kredileri almak istiyorum açıkçası. Brawl Pass'i aldığım videoda kartlardan izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Bu arada bir tane şey var, yanlışlıkla şu kostümü aldım ben. Yani orada açılmıştı da şu an yanlışlıkla aldım. Onu bir deneyim videoda bir tür oynayayım onda da hesaplaşmada. Onları kaybedersek şey yaparız. Abi sen ben bunu kaydalmam gerekiyor açıkçası. Abi sen ben bunu kaydalım zaten. Yani o yüzden onu şeye koyarım. Yani short videosu olarak bir tane şey aldım diye biliyorum. Emoji. Evet var. Tamam bir deneyelim hemen. Ya hayır ya, şimdi onu unutmuşum ben. Özelliklerin olduğunu. Ha, elmas kapıya devam etseydi güzel olurdu. İyi iyi gibi bu şeyde, bu modda. Yani özelliklere diyelim. Tam sana şöyle birazcık ne atıyor bu? Evet arkadaşlar bir diğer maçımıza geçtik. Tamam şimdi şuradan bir devam edelim. Mortis öldürebilirim Mortis'te. Şimdi ne atıyor bu adam? Ok atıyor. Böyle kanat falan çıkıyor. Yani düştüğü yerlerden. Yani nereye çarpıyorsa veya düşmana çarpmıyor, düşmana çarptığı yerden. Çarpmıyorsa da yere çarpıyor. Neyse. Şimdi bunun ultisi nasıldı? Eline kalkan falan var. Kalkana benzeyen bir yay var diyelim. Şimdi şunları atalım ilk önce. Bu arada muhafız kafası gibi o tarz bir şey var. Böyle bir ağlama emojisi. Tamam şöyle bir neyse boş ver. Şimdi şöyle tamam. Bu arada adamlar baskılı başladı bir tık. Mortis ultiyi kaçırdı bu arada galiba. Tam bir öldü gibi neredeyse.
Till I'm chilling at the top, yeah. Never gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. Gonna stop till I'm
Tamam, güzel, dondurma yıldız gücüm yok diye biliyorum benim. O yüzden bu gözü kullanıyoruz. Tamam güzel. Bu öldü, tamam. Şimdi Mortis bana saldırabilir. Tamam. Sen gel. Tamam sen de öl. Ölmedi, okey. O kadar da problem yok. Velili bu arada şeyler alıp kaçmış. Tamam şey dalmaya akıl ettim, ben de Mortis aldı zaten. Bibi. Şimdi bu hiç iyi olmadı. Hmm. Tamam donduk ikimiz de ve kaybettik büyük ihtimalle. O yüzden efsane bir stratejisini açıyoruz. Öyle bir iddia koymadım ama neyse. Az önceki maçta kaybettik bir tık. Onu görmediniz zaten. Aa, burada bu da mı var lan? Anlamadım. Bunları ben hepsini almadım. Tamam şunu şurada açalım hemen. Bir şey vereceğini düşünmüyorum açıkçası çok fazla. Kredi verirse güzel olur belki ya da altın. Bir hiper şarj vardı. Yani bu da iyi. Hiper şarj vardığı için bir tane daha açıyoruz. Süper Ender. Altın. Mesela buradan A şöhretinden diğer sonraki diğer şöhrete geçeceğiz. Ve altı yüz altı yüzden fazla var. Bir dahaki de bunu açabiliriz. Yani kaybedersek. O yüzden birazcık strateji toplamayı, toplamayı düşünüyorum ben şuradan görevlerden falan. Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.